Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Bu bir bilgilendirme videosu. Arkadaşlar, bana elektronik posta yoluyla mail atan arkadaşlarıma geç cevap verdiğim için çok özür diliyorum. Kendilerinden gün içerisinde ve sürekli açık olan e-posta adresimi sizlerle paylaşıyorum. Lütfen e-posta adreslerinize, mail adreslerine bu adresimi eklerseniz e, her an anında cevap verme imkanına sahibim. Çünkü gün içerisinde de sürekli e, açık olan mail adresim bu adresim arkadaşlar. E, bundan sonraki yazışmalarımızı, sorularınızı e, buradan yapabilirsiniz. Bunu ayrıca videonun altına da paylaşacağım yorum kısmına, oradan ulaşabilirsiniz. Ee, arkadaşlar bir başka e, bilgi daha vereyim. Bugünkü endeksin düşüşünden sonra Eray Bey arkadaşımıza rica ettim. Ee, eve geçtiğinde e, en kısa sürede bize endeksin bir teknik analizini detaylı yapıp bizlerle paylaşacaklar. Ben de kanala atacağım. İlgilenen arkadaşlar e, kanala düştüğünde e, takip edebilirler. Yeniden herkese hayırlı akşamlar diliyorum.